Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en saçma mobil oyunlarını test edeceğiz. Ne yapacağız? Bir tane oyun yükleyeceğiz. O oyunda karşımıza çıkan eee, reklamları tıklayacağız. O oyuna geçeceğiz. İşte oyundan da reklam çıkarsa ona geçeceğiz. Eğer böyle uzun bir oyun gelirse onu yüklemeyeceğiz. Mesela P U B G, Brawl Stars, Stars oyunlar veya Clash Royale falan. Öyle. Eee, umarım videoyu seversiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Let's go. Evet, ilk mobil oyunumuz bu. Bakalım hangi reklamlar gelecek. Of. Bak izle, bunları da kes. Tamam. Oyun basitmiş. İzle izle, uçuyorum. Bekle. Bunun kafasını kes. Ya kafasını kesmek istiyordum ama. Kazan. Daha dur bismillah oğlum o. Block Blast. O. Evet. İzle. Bam. İzle. Ben niye reklam oy- Ben ne oluyor? Çok hızlı çıktı bu. Yine reklam mı çıktı? He. Beleş bıçak diyor. Ben ben yüz yirmi birinciyim. O birinci ol ben birinci olacağım bu. Oyun başladı mı oğlum? Ne oluyor? Oyun çöktü.
Come here, girl.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
V I P.
Go ahead, be.
Evet, ikinci oyunumuza geçtik. Şimdi bu ne? Hmm. Buraya yetecekmişiz, dur ha. Oo, sekiz x. Tamam, orayı kırdık galiba. sekiz atmaya devam edelim. Tamam, şu an kuleyi aldık. Umarım bu oyunda reklam vardır yani, öylesine ekledim girip. İnanamıyorum, hayır. Ha tamam. Ee, şuradan bir şey yapalım. Ne oluyor oğlum? <laughs> Hadi aha. Revive. Revive. Ee, şu an ne oynadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, aha hadi oraya tamam of. Aa, on iki çarpı geldi. Gelin lan şimdi bakayım siz. Soldan girmeye çalışıyorlar asker. Ne yapıyorsunuz oğlum? Revive. Heh. Oha, bir şey gönderdik. Yuh, o ne?
Evet. Ve Victory, yeah. Oha, kule, kule eksiye indi. Tamam. Oyunda re- reklam var mı? Reklam ver bana. Tap to build. Ha, build battle. Ee, oyunda galiba reklam yok. Evet, şöyle şuradan atalım. Daha iyi olur. Oo, sağda adam var. Ben çok değişik bir oyun oynuyorum ha. Adam giriyor. Heh. Daha yeni görüyorum. Allah, gönder gönder gönder. Ben şu an dünyanın en değişik oyunu. Lütfen reklam çıkabilir mi? Oo, gittik yani. Revive. Hayırdır lan? Tamam, orayı da aldık, kolaydı. Ha, ha. Tamam. Reklam gelebilir misin acaba? Ne oluyor? Oha. Aga ben reklam istiyorum. Lütfen bana reklam ver. Lütfen re- Aha, bu da tabii. Oo, burayı tamamladık. Evet. Town Hall completed diyor. Tamam. Ee, reklam izleyebilir miyim? Oo, ben doksan sekiz. Of, ben ne kadar iyi oyuncuyum. Burayı yapıyoruz şimdi. Bu ne oğlum? Pre. Ama açtık. Preload'u sezon bir şey. Welcome to Mob Counter. Tamam kanka, tamam. Hı hı. Reklam izle. Rek Galiba yine oyun oynayıp reklam izleyeceğim. Karşımıza böyle adamlar varmış, öyle diyor. Aa, reklam izleniyordu ya. Keşke reklam izleseydim. Bu adam az şey çıkıyor adamdan. Gel bakayım, sen hayırdır kanki? Bak bak bak, nasıl saldırıyoruz amma ya. Şöyle. Şöyle bir de. Çok iyiyiz.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. V I P. Go ahead, be.
Evet, ben bu oyundan devam etme kararı aldım. Çünkü güzel bir reklam çıkmıyor diğer oyunlardan. Öbür oyunda full uzun oyun reklamları çıkıyordu. Ya bundan net eminim ki o kadar kısa oyun reklam... Bak izle elli x. Ya elli x'e çarptım bu arada be. Yeme beni. Aha reklam. Ya bu da uzun bir oyun ya. Ama bir tane daha reklam izleyebileceğim. Hadi. Bu reklamda güzel bir oyun ver bana. Ve işte bu. Ben de böyle bir oyunlardan bahsediyordum dostum.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. V I P. Go ahead, be.
Evet, o, evet öbür oyuna geçtik şimdi. Of. Ya insanımı yedi. İnsanı ben yiyecektim ya. Ya, ya. Ya şu an çok değişik bir oyun oynuyorum yani. Çit, çitleri yiyeceğim. Ne yiyeceğim? Yemedim. Oo, ağaç. Ağaç yiyeceğim. Adam ne ara bu kadar ağaç yemiyorum ya. Aha şimdi yiyebilirim artık ağaç. <laughs> Oyun iyiymiş. Se- severim böyle oyun. Ye. Oha yukarıda dans edenler var. O yukarıdaki dans edenleri de yiyeceğim. Nasıl yiyeceğim onu ben de bilmiyorum. Burayı yiyebiliyor mu? Ben ev yemek istiyorum. Şu evi yiyebilir miyim acaba? Oo, lok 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 lok. Gel gel gel. Bu evi de yiyeyim. Gel gel. Yemiyorum. Heh, yiyorum. Çok. Hadi. En iyisi benim bu arada. Ben kazandım oyunu bu arada. Ya beş yüz beş ya ben bu oyunu çok sevdim. Biraz daha oynayacağım. Yani reklam izlemeyeceğim. Ee, burayı yiyebiliyor muyum? Yok. Gel seni yiyeyim. Gel etraftaki insan, etraftaki oynayan kişileri de yiyeceğim. Öyle bayağı bir şey para da veriyor. Para ne alaka ya şey işte. Ee, seni de yiyeyim. Monster kill oğlum, bunu yapabilen başka kimse yok lan bu dünyada. Ya ya o büyük binayı yiyemedik. Büyük bina içimde kaldı vallahi. Orada insanlar görüyorum ya sanki. Gelsinler bakalım. Yiyeceğim sizi de. Ya seni de yiyorum. Bak orada beş level bir adam mı gördüm ben? Gel. Oha. Eat the tower mı? Kuleyi yeme. Kule nerede? Kuleyi kuleye gidene kadar bir şeyler daha ye. Oo, banka binası var herhalde burada. Bunu da yerim. E, on beş level olunca yediyor. He, on beş level'ım. Yiyemedim. Ya of, yemek istiyorum ben o binaya, dur. Reklam verdi.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. V I P. Go ahead, be
Dördüncü oyundayız şu an. Aa, sola gitmeliyim. Aa. Şu an mobil oyun reklamlarındaki çocuklar gibi oynamak istiyorum. Oo, sağda yüz yirmi dört yazıyor ama ben gerizekalı olduğum için eksi yirmi. Oo. Oo. Of, mermiler. Oyun kastı lan mermileri alınca bir anda. Oy, silah silah. bin altı yüz yetmiş yedi yıl mı? Ney? bin altı yüz on iki. bin yedi yüz kırk ikide silah mı vardı oğlum? Tamam, gidiyoruz. Ya çarptım ya. Neyse, next diyelim. Güzelmiş. Free. Free, free. Hepsi free mi? Dur, bunları daha çok yükseltebiliyorum, evet. Play. Oyna. Ee, sol. Sağ. Sol. Sağ. Neden bu kadar ciddiyiz? Evet. Evet. Devam. Of. Alıyorum bunu. Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Silah ver bana. Bin, bin, kaç bu? bin altı yüz on dokuz. Evet, bunu da aldım. Bunu alıyorum. Şu an silah bir şeyler oldu. Silah bayağı fazla sıkıyor şu an. Çok kolay. Paraları alalım. Para. Şu, şunu kırdım. Of, para verdi. Ya of, çarptım yine. Yani orada çarpmak normal. Ben bu oyunu çok sevdim bu arada. Oynayacağım. Reklam çıkma lütfen. Tamam, reklam çıkma. Bunu dediğim kadar yükseltebiliyor mu lan? Ben bunu... Oo hayır. Az daha reklam izleyecektim. Play ha. Hadi. O. O. Oba. Yemezler kardeşim. Hop. Tamam, bu ne? Anladım. Aa, sağda bir şey varmış oğlum, daha yeni gördüm onu. Sniper mı? Oha, insanları vuracağım. Of. Of. Benden iyisi yok be. Arkadaşlar görüyor musun? Benden iyisi yok bu arada, değil mi? Yok. Yani her oyun ya reklam çıktı ya.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. V I P. Go ahead, be.
Son iki oyun daha oynayıp bitireceğiz. Şu an beşinci mi dördüncü mü hangi oyundayım bilmiyorum ama başlamak için dokundum. Topluyorum. Toplayamıyorum. Oyun niye kasıyor? Heh. Evet, ben oğlum benim bilgisayarım o kadar o oyun kaldırıyor. Bu oyunu mu kaldıramıyor ya? Neyse, hızlı dokun. Çok hızlı dokundum. Iy, çöp. Iy, üç nokta birde durdu yani. Yani daha fazla duramaz mıydın? Katmanlar.
Ne oluyor oğlum? Neyse bu oyuna geçelim bari. Bir anda beni oyunun şeyini attı.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. V I P. Go ahead, be.
Evet, öbür oyuna geçtik. Altıncı oyun bu. Oo, dört kişilik bir aileyiz biz. Biz bir aileyiz. yedi. Geliyoruz. on. on kişi bu adamı döver. Ne oluyor oğlum bir anda?
Did I scare you? Oh, I'm sorry. I'm sorry. Did I scare you? Oh, I'm sorry. I'm sorry.
Oo. Adamı yolladı bu arada. Güzel. Ee, güçlendirebiliyormuşuz. Güçlendirek. Gel bakalım. Gelin arkadaşlar. Oo, kilit aldık. Bu ne? Aa! Aa! Hayır. Bunu almam lazım. Sen beni alamazsın. Aa! Ama çok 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 az gitti ya. Çünkü iki tane adam birleşti sadece. Ya.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. V I P. Go ahead, be.
Evet, şimdi son oyunumuzdayız. Reklam bitince, e, reklam çıkınca oyun bitecek. Hop. Hop, çok hızlıyım. Ama onu aldık, bunu aldık. Gidiyoruz. Oo, kolaydı. Dediğim gibi reklam çıkınca video biter. Yani öyle bir şey var. Wow. No thanks dedik. Reklam. Abone ol.